Emin adımlarla yürümeye devam et. Önünde yeni bir yıl var. Yeni bir sayfa. Ve o sayfaya yazılacak onlarca yeni şey. Bazı şeyleri yazarken geçmişten ilham alacaksın. Bazı şeyleri de yazarken öğreneceksin. Önemli olan ne kadar çok şey yazdığın değil. Önemli olan o yazdıklarının sana olan faydası. O yazılanlar başkası istediği için değil de sen istediğin için orada olmaları lazım. Bu hayatı sen yaşıyorsun. Başkalarına bu kadar söz hakkı tanımamalısın bence. Önünde yeni bir yıl var. Yeni acılar, yeni mutluluklar. Dilerim, dilerim hep mutlu olursun. Acının ne olduğunu unutursun. Hadi o zaman bol şans.